Teknoloji TC kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere 30 ay boyunca güncelleme almayan orijinal Windows 11 IoT Enterprise LTSC versiyonunu tanıtacağım. Buna ek olarak nedir bu LTSC, kimler kullanmalı ve neden tercih etmeliyiz? Ayrıca bu işletim sistemini nasıl indirip kurulum yaparız? Bunlardan bahsedeceğim. Windows 11 Internet of Things Enterprise Long Term Support Channel, Microsoft tarafından nesnelerin interneti cihazları için özel olarak tasarlanmış bir işletim sistemi. Uzun süre servis kanalı anlamına gelen LTSC, bu işletim sisteminin 30 ay boyunca özellik güncellemesi almayacağı ancak kritik güvenlik güncellemelerini alacağı anlamına geliyor. Bu sayede üretim ortamlarında çalışan IoT cihazlarda stabilite ve güvenlik ön planda tutulmuş oluyor. Kısaca özetlemek gerekirse güncellemelerin vereceği zararı en aza indiren stabil Windows 11 versiyonudur. Özellikle sağlık, üretim, ulaşım, perakende firmaları ya da Windows 11'in stabil kalmasına ihtiyacı olan kullanıcıları bu sürümü kesinlikle tercih etmeli. Zira 30 ay boyunca sadece güvenlik güncellemesi alması stabil kalmasının yanı sıra ekstra güvenlik özelliklerinin de sahip olması anlamına geliyor ki bu da benim bu versiyonu yükleme sebebim. Lafı daha fazla uzatmadan Windows 11 IoT Enterprise nasıl indirilir ve kurulur? Bu işleme geçelim. Arkadaşlar, bu işlem için öncelikle Chrome'a gidiyoruz. Ben bu linki açıklama kısmına bırakacağım. Bu versiyonu Microsoft'un kendi sitesinden indirmiş olacağız. Burada Get Started for Free diyor. İndirmek için ben buna tıklıyorum. X64 Intel ve AMD işlemciler için buna tıklıyoruz. Eğer işlemci versiyonunuz ARM'sa bunu tıklarsınız. Ben buna tıklıyorum ve otomatik olarak inmeye başladı. O inerken şuradan, hatta yan sayfayı açayım. Rufus'ta indirelim. Tıklıyorum. Bu linki de açıklama kısmına bırakacağım. Rufus 4.5.exe'yi indiriyorum. Şunu kapatayım. O da inmeye başladı. Bunu da kapatalım. Bu sürüm hakkında merak ettiğiniz bir şey olursa bu sayfayı Türkçeleştirin. Ve burada gördüğünüz gibi bu versiyon hakkında bütün detaylardan bahsediyor. Ek olarak donanım ihtiyacından da burada bahsediyor. Rufus indirmemizin nedeni de bu. TPM 2.0 ve benzeri kurallara takılmamak için Rufus'la kurulum yapacağız. Burada işte 4 GB RAM'e ihtiyacı olduğu, en az 1 GHz ve 2 core'a ihtiyacı olduğu ve burada biraz önce söylediğim gibi Secure Boot ve TPM 2.0 zorunluluğun olduğundan bahsediyor. Bu kısımları da dilerseniz okursunuz ama ben bu bölümde Secure Boot ya da TPM 2.0 zorunluluğu olmadan kurulum nasıl yapılır onu göstereceğim.
Bakıyorum Rufus inmiş. Buna evet diyorum. Bu arada bu siteyi kapatıyorum. İndirmeyi de ben iptal ediyorum çünkü daha önce indirmiştim. Siz indirmeye devam edin. Video uzamasın diye indirmeyi beklemiyorum. Hemen bir flash bellek takacağım. 16 GB'lık USB belleğimi taktım. ISO'mun nerede olduğunu soruyor. İndirilenlerin içinde bu görmüş olduğunuz ISO'muz. Aç diyorum. Burada herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Başlat diyorum ve gördüğünüz gibi TPM 2.0 gereksinimini kaldırıyor. Burada Microsoft hesabını ve diğer BitLocker taleplerin hepsini kaldırıyor. OK diyorum. Tamam diyorum ve işlem başladı. Şu an gereksinimleri kaldırıyor. Birazdan kurulum işlemine başlayacak. Video uzamaması adına ben bu bölümleri hızlandırıyorum. İşlem bittiğinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Windows 11 kurulum USB'miz hazırlandı. Bunu kapatıyorum. Şimdi bilgisayara kurulum aşamasına geçebiliriz. Hazırlamış olduğum USB belleği bilgisayara takıyorum ve açma düğmesine basıyorum. Boot menüye girmek için F2 tuşuna sürekli olarak basıyorum. BIOS'tan boot menü ekranına aktaracak beni. Burada boot menü için F8 bölümüne tıklıyorum. İkinci sıradaki USB diski seçip Enter'a basıyorum. Kurulum ekranı geldi. Burada maalesef dili değiştiremiyoruz ama saati T'ye basalım, gelecek mi? Türkiye yapabiliyoruz. Ancak dil İngilizce olarak kalıyor. Next diyorum. Q klavye kullanacağım. Next diyorum. Evet, Install Windows 11 diyorum. Bu sözleşmeyi de kabul ediyorum. Next diyorum.
Nereye yükleyeceğini soruyor. Bu arada bunların hepsini sileceğim. Niye bu kadar var? Bilmiyorum. Bu partitionların hepsini sileceğim sırayla. Ve burada yer alan 900 GB'lık alana kurulum için Next'e basıyorum. Install diyorum. Ve kurulum başladı. Fark ettiyseniz normal Windows 11 ya da Windows 10 kurulum ekranından farklı bir ekran geldi. Eğer üst düzey güvenlik arıyorsanız ve 30 ay boyunca Windows'unuzun güncelleştirmelerden dolayı gelen zararlara uğramasını istemiyorsanız bu sürüm kesinlikle sizin için oldukça stabil çalışıyor. Bazı programları kurup bilgisayarınız güncelleme aldığında bu programın çalışmadığından şikayetçiyseniz eğer bu sürümü kurarsanız muhtemelen bu şikayetlerinizden kurtulmuş olacaksınız. Ben şimdi videoyu hızlandırıyorum ve bu işlem bittiğinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Olası bir hata falan olursa da ben videoyu durduracağım. Kurulum bitti, yeniden başlattı. Birazdan yapılandırma ayarlarına geçecektir muhtemelen. Bu arada Rufus'la hazırladığımız için TPM zorunluluğuna ya da internet ya da Microsoft hesabı zorunluluğuna takılmayacağız. Belki yüzlerce defa Windows 11 kurdum, Windows 10 kurdum ama şu ekranların hiçbiriyle karşılaşmamıştım. Ve sonunda Windows 11 logosu geldi. Daha doğrusu Microsoft Windows logosu geldi. Burada ben internetim yok seçeneğini seçiyorum. Şu USB'yi de çıkartalım, artık USB ile de bir işimiz yok. Bilgisayara isim ver diyor. 58'e basıyorum. Next diyorum. Password'e gerek yok. Sonrasında muhtemelen oluşturacağım ama şu an için password'e gerek yok.
İlerleyen dönemlerde bu versiyonun Türkçesi gelir mi bilmiyorum ama zaten bilgisayara aşinaysanız Türkçe ya da İngilizce olması çok da fark etmiyor. Windows ekranımız geldi. Gördüğünüz gibi normal Windows 10'dan oldukça farklı bir tasarımla geldi. Başlata bastığımızda gördüğünüz gibi başlat neredeyse boş. Setting'e basıyorum. Ayarlar normal. Burada laptopumun özelliklerinden falan bahsediyor ve şurada da kurduğu versiyondan bahsediyor. 30 ay boyunca herhangi bir özellik güncellemesi almayacağız. Sadece ve sadece alacağımız Windows güvenlik güncellemeleri olacak. O da direkt stabil olarak çalışan versiyonları bilgisayarımıza, daha doğrusu işletim sistemimize gönderecek. Bu tarafta anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomuz hakkında ve diğer bütün videolarımız hakkında merak ettiğiniz her şeyi yorum kısmına yazarsanız bildirimler açık olduğu için ben ya da diğer arkadaşlarım hızlıca cevap veriyor olacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.